Hepinize merhaba. Ben niye bağırıyorum? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün aramızda Yusuf var. Yusuf hoş
Evet.
Merhaba.
geldin.
Hoş bulduk.
Tanımayanlar için biz de tanımıyoruz.
Tanımayan mı?
Ben, ben tanımıyorum onu.
Benim. Kendisi Yusuf Yıldız T.
Evet. Ee, Süheyla ve Nurettin'in kuzeni kendisi.
Hayır.
Ee, bugün birlikte saklambaç oynayacağız arkadaşlar. Evde saklambaç ama gördüğünüz üzere bizim ev değil burası. Hazır mısınız gençler saklambaca?
Sen benim ayağımı mı kıskanıyorsun?
Çok ayağın o kadar güzel ki. Şu ayağın...
42 buçuk.
Şimdi saklanacak yer bulabilecek misiniz? Bir düşündünüz mü?
Hayır.
Ben hallettim bile.
Ne?
Hallettin mi? Plan yaptın yani.
Ne ara buldun ya?
Biz nereye sığacağız?
İyi saklanmanız lazım. İlk ebe.
Ben nereye saklayayım?
İlk...
İlk ebe annem olsun diyenler.
İyi de bu her zaman ben ebe oluyorum ama
Kolay
Bizi alakadar etmez.
ya.
gelsin.
Hile yapmak, bakmak yok. Bura bizim ev değil.
Zaten küçük saklanacak pek bir yer yok.
Hah.
Hmm.
Çok az.
Tamam şu sehpayı şuraya çek de çarpmayın bari.
Niye? Görmeyeceğim mi? Kocaman. Okey.
Görüyorum.
Hmm.
Kaçarken çarpmayın dedim.
Sustum. Asla bir şey demiyorum.
Kaça kadar sayarım?
100.
Yüze kadar o sabah olur.
Tamam sen yüze kadar say.
Yo ben ama kaçar kaçar sayacağımı söylemedim.
Beşer beşer.
Birer birer.
Birer birer, birer birer otuza kadar sayarım.
Tamam.
Hayır.
Evet.
Çok zor saklanmak.
Buraya cama. Sakın bakın sobelerken camdan aşağı falan fırlamayın.
Aman Allah korusun. Bakmak yok lütfen.
Tamam.
Döner misin?
Bir, iki, üç, dört, beş. Arkamdan bir ses duyuyorum. Arkama saklanamazsınız. Beş. A- kaçtaydım ya? On olmuştur on. On bir. Arkamdan da saklanmayın. On iki. On üç. On dört. On beş, on altı, on yedi. On sekiz. On dokuz. Arkadaşlar heyecanlı olacak. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Neyse arkama saklanamamış tahmin et. Nurettin arkama dedim saklanmış olabilir ama. Arkadaşlar nereye saklandılar? Çok dikkatli aramam gerekiyor. Önce buradan başlayacağım. Aa! Bu hangisi be? Aa! Yusuf bu. <laughs> Sobe.
Hiç önemli.
Seçemiyorum karanlıkta. Orada tek sen vardın değil mi?
Bilmiyorum söylememeli.
Ah!
Yoklar. Sobe.
Sıkıştım oraya. Bacağım acıyor.
Şimdi bir saniye ben her yeri aradım. Nuri o koca cüssesiyle nereye girdi?
Her yer aradan aynı. Oo.
Bu odayı aradım, o odayı aradım, orayı aradım.
Bacağım koptu.
Nereye girebilir ki?
Nereye saklandı söyle.
Ne?
Nereye saklandın?
Yatağın altında. Bacağım.
Ne kapının arkası dedim söyledim.
Şş, Bacağım acıyor. Ne yapıyor?
Nereye girdi?
Ne bileyim.
Söyle. O da burada mı?
Hayır ne bileyim ben. Ben kendimi zor sakladım.
İyi de nereye girer ki? Vallahi koca cüssesiyle nereye girer ki? Burada yok. Evin başka aranacak yeri kalmadı ki.
Arkasından gidip korkutsam mı kendimi?
Ah, uzak dur. Aha burada da yok. Ah! Manyak mısın çocuk sen? Sen nereden çıktın ya? Bir saniye neredeydin sen ya?
Söyleme. Niye söyleyeyim ya?
Ama her yeri aradım.
Demek ki aramamış.
Aramadın, aramadın.
Nereye aramadım?
Bize niye soruyorsun? Biz nereden bilek?
Ama bir dakika. O odayı aradım. Yoktu. Burayı aradım. Buradakini aradım.
Burayı aramadım.
Banyoya baktım. Burada yoktu.
Şunun altındaydım.
Neredeydin? Nasıl ya?
Tabii.
Bakmamız.
Sen onun altına sığmazsın bir kere.
Niye sığmasın? Altına baktın mı ki hiç?
Söyle o çekyat baza değil.
Olsun.
Tamam doğruyu söyleyeyim mi?
Söyle.
Yastığın altındaydım.
Yastığın altına sen cüce misin de sığacaksın? Cidden neredeydin ya?
Söylemem. Şuradaydım bak.
İnci minci <laughs> kim birinci.
Ya!
Söyle abi.
Sen neredesin? Ama ben olmuyorum. O çıktı ya.
Hadi ben sayayım hadi.
Kral ya.
Tamam ben kameramanım yine ikiniz saklanıyorsunuz.
Tamam.
Ben Yusuf'u takip ediyorum.
Peki.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21.
Yusuf bakma 30'a kadar yavaş yavaş sayıyorsun.
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sobe.
Benim.
Saklanmayan ebe.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nerede? Bir saniye göreceğim. Sobele sobele sen. Demin de burada değildin değil mi?
<laughs> Hayır.
Sobe.
Ay!
Ya bu, bu biliyorlar yerimi. Bir tanecik yere sığabiliyorum zaten. Oraya da gitmedim.
Oğlum bir tek tuvalet var sığabileceğin. Oraya bakmadım ben ama orada da değildin ki sen buraya gelmiştin.
Söyle burada mı?
He orada. Sen bana söyledin mi demin?
<laughs> Ben bir yere sığdım. Onda da ne yapayım? Bir daha giremiyorum.
Orayı öğrenmem lazım.
Yusuf biliyor.
Girer mi altlarına?
<laughs> Söyle cüce mi?
bir tık cüce.
Şey.
Duymaz, duymaz.
Ah! Ya sen de hiçbir şeyden korkmuyorsun ya.
Allah.
Nasıl bir varlıksın ya. Kapıdan da geçemedim kapı kadar.
Tamam, Yusuf ikiniz de sobeledi.
Of.
Geçin bakayım şimdi. Evet. Ebe hangisi olacak?
Söyle.
Benden başka seçebileceği biri mi var Yusuf'un?
Selam.
Söyle dedim. Bana söyle dedim. Gidelim ol. Yürü.
Ah!
Yürü. Yürü.
Nuri bekle, saklandığın yeri görmem lazım.
Herkes biliyor yerimi. Oraya bir daha saklanmaz. Sen bilme.
Ben cidden bilmiyorum bu arada.
Ben de bilmiyorum ya.
Seda biliyor da ben biliyorum.
Tamam.
Sen hain bir kuzensin.
Hadi. Bir, otuza kadar.
Hadi.
30'a kadar birden.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ne yapıyorsun tepemde?
Sen ne yapıyorsun?
15, 16, 17, 18, 20, 23, 25, 28, 30.
Nereye girmiş olabilir ya? Otuz. Söyle.
Ne var?
Abi nereye girdi?
Niye tepemde olduğunu sorabilir miyim?
Ay.
Ay, o ikisi de düşman bana. Bir yerden hükmetlerler.
Kapı niye gitmiyor?
Altında bir arkasında biri var. Bir çıksam öyle diyecek. Hangisi olduğunu da bilmiyorum. Yo. Kapıdan dolayı değil ki. Gülüyorsun. Arkamdan biri mi geçiyor?
Sana bakıyorum diye nereye gittiklerini görmedim ki fikir vereyim.
Halı var. Halı. Düz halı. Ses geliyor.
Kapının arkasındaki dikilen biri var mı? Diki, arka, arkasındaki dikilen biri. Yalnız cümle. Wow, oh, kimse yok. Ben aram ben yok ben.
Arkadaşlar ezan okunuyor bu arada.
Ya bir şey soracağım.
Hı.
Bizim canımıza mı susadık da biz ışık kapalı oynuyoruz? Aa!
Ne?
Şşş.
Beni germe.
Sen de beni görüyorsun. Aa! Hayır!
Söyle sen orayı aramadın mı?
Aradım.
Neredeydin Nuri?
Ben aramayı bilmiyorum.
Oradaydım.
Bu çocuk beni delirtecek.
Tamam saklandığı yeri gördüm şunu. Yusuf da buradaysa bayılırım artık yani.
Zor bela sığıyorum oraya da bir tek oraya sığıyorum.
Çekil ya.
Demin oraya mı sığdıydın?
He. Şu köşe bak koltuğun köşe üstümü de şeyini örtüyorum.
Çekil.
Hmm, tamam.
Bana bak ya.
Şu ışıkları söndür ya.
Çık. Dur. Çok gerginim şu an bir de. Ona güvenmiyorum. O girmiştir bir yere. O kocaman. Yusuf tuvalete mi girdin? Burada sığabileceği bir yer yok ki onun. Burada yer yok çünkü. Mutfak serbest miydi?
Hayır.
İnşallah. Nereye gitti be?
Oo böyle oyun mu oynanır ya?
Yatağın altında mısın?
Ha orada.
Nerede be küçücük yerde? Dolaba mı girdin? Ama Yusuf deve gibi bir şey nereye girecek?
Bu kız benden de kötü aramada.
Ledeviye.
Hayır. Ama ne bileyim yok ki dışarı mı çıktın? Tuvalette misin? Tamam burada yok. Şuraya ışığı nerede? Ah! Ah, çekil çekil. Evet o be.
En son banyoya baktı.
Bütün evin ışıklarını yaktı.
Bu ayki elektrik faturasını sen ödeyeceksin.
Tam bir şey yok söndü.
Sanırım bugün bu kadar yeterli. Söyle ruhunu teslim etmeden önce.
Ama nasılım?
Kötü.
Söyle nasılım?
Gayet iyisin. Her zaman buluyorsun bir saklanacak bir yer vallahi.
Zor bela sığdım oraya. He, <laughs> gene görmediler.
Evet arkadaşlar bugünlük farklı bir ortamda saklambaç oynadık. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.